Anne, anne, baba. Ne oldu kızım? Ya ben şu kızdan nefret ediyorum. Aa, ben de kızım ya. Evet ya, onu kur ondan kurtulmamız lazım. Yok yok, kurtulmak yok. Onu bizim hizmetkarımız yapacağız tabii ki de. Bir tane çocuğu sokakta bırakmanın yerine onu hizmetkar yapmak daha da güzel. Evet. Yes. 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 Haydi şimdi o gidip ben ona kızacağım. Ve üçümüzün dediği ne varsa onu yaptıracağım. Yuhu. Ben şöyle oturayım. Hey Melek, kalk çabuk. Ne oldu babacığım, ne yaptım? Sen artık kölesin, anladın mı? Evde yaşadığına da bir de şükür et. Benim, annenin ve kızımız Em Ela'nın istediklerini yapacaksın. Duydun mu? Ta tamam baba. Geç şimdi odana. Ben geldim. Hı? Yaptım işte. Ne yaptım ben acaba? Hı? Ya hadi gideyim. Tamam kızım. Günler geçer ve çocuklar büyür. Ve bir gün kız cesaretlenir ve ben buradan kaçacağım. Artık burası benim canıma tak etti. Tak. O kızlarını çok seviyorlar. Beni sevmiyorlar annem ve babam. Ben buradan kaçmam lazım. Eminim.
İşte çantam. Ben buradan kaçacağım. Tarağımı koyayım. Evin anahtarı yine de bende dursun. Ve ah, sadece bir tanesi yeter. Tamam, iki tane alayım da bari. Bir de evden kaçmam için elbiseleri yapmam lazım. Aa, anneciğim. Bana anne deme dememiş miydim ben sana en son? Demiştin efendim. Çabuk evi toparla. Tamamdır. Oh, işte elbiseler. Bu bana için bir şans. Bu gerek değil. Şöyle bütün elbiseleri elime almam lazım. Geçerken hiç anlatmadan geçeceğim. Evet, oldu. İşte. Niye?
Bebeğim.
Anam sonunda geçtim be. Şöyle şunu şöyle koyayım. Anneciğim. Sen niye bu kadar mutlusun? Hmm. Ha? Söyle. Ee, sadece mutluydum. Sen mutlu olamazsın. Tars. Ay. Canım çok acıyor. Artık mutlu olamayacağını anladın mı? Evet efendim. Ezik, ezik, ezik. Dur. Ben evden kaçabilirim. Evden kaçacağım da. Şimdi çabucak elbisemi şöyle koyayım. Ya hadi biz çıkalım. Evet ya. Ezik kapıyı kilitle sonra biz çıktıktan. Tamamdır efendim.
İşte kaçmam için bir fırsat.
Hidi shunaqa. Men suv surkuvchi. Kimdir o'zi bormi? O'zi hidi shunaqa.
Ya komşulardan sesler geliyor. İnşallah benim kaçtığımı anlamazlar. Onlar Özbek'ti sanırım. Haydi çıkayım bari. Dem. İşte burada kalabilirim. Güzel, evden göre güzel. Şuraya para saklamıştım geçen geçen ay. Aa, burada değil. Bir çalmış galiba. Tamam. Kapıyı kapatayım. Burada yaşayacağım. Şu elbiseyi alayım. Şöyle giyeyim. Hadi işe gideyim ben. İş bulmam lazım. Koştur koştur.
Nomerim sizda, kelishingiz mumkin.
Aa, nomerim size yani tushundingiz tushundingizmi? İşte. Hı hı. Xo'p bo'ladi. Salom, salom. Mana shu o'tiray, do'konimda. Merhaba. Ben iş, iş almak istiyordum da. Tamam, bende yarım günlük iş var. Gel geç. Tamam, benim yerime sen işleyeceksin. Sana paranı vereceğim. Hadi geç. Al şunu. Giy şunu. Otur. Ben gidiyorum. Merhaba, ben iki tane tatlı almak istiyordum. Tamam. Buyurun. Buyurun. Parası buyurun. Ve böyle günler geçmiş geçmiş. En sonunda da o kendine ev satın almış. Parasıyla. Helal ve iyi çalışmış. Annesi ve babasından kurtulmuş sonunda.